İnsan uzun süre savaşırsa en azılı rakibi en yakın dostu olur onun. Sona geldiğinde o nefret ettiğin dostuna artık veda etmen gerek. Başlatın.
Evet. Kim yardım edecek valizleri indirmeye?
Ben.
Zıpla! Biz geldik.
Daha bitmedi. Kapanmıyor bu bavul. Bir tane daha mı alsak?
Biz kapatırız. Asker!
Emredin komutanım.
Çok tehlikeli bir görev vereceğim sana.
Emredin komutanım.
Otur valizin üstüne. Asker! Bu valiz her an patlayabilir. Korkmuyor musun ha?
Hayır komutanım.
Büyük hata. Bom! <laughs> Büyük hata. Bom! Tuzak!
Yapma yapma.
Yatağı bozdunuz.
Yatak patladı.
Hadi gidiyoruz uzaklara. Ailecek. Ha. Ezel mi? Ben diyorum sana, bu adam fena düştü bari. Geliyorum. Ali bu, kesin Ali. Ne oluyor ya?
Arayın içeri.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Cengiz Atay sen misin?
Evet.
Arayın üstünü.
Bir dakika memur bey. Ya konuyu öğrenebilir miyim?
Rahat dur, üstünü arıyorlar.
Bir yanlışlık yapıyorsun.
Bir yanlışlık falan yok.
Ya bakın açıklayabilirim.
Bize geliyorsun. Götürün.
Ya.
Arkadaşlar arayın evi.
Bekle beni, geliyorum tamam mı?
Sen gir mutfağa, sen çık yukarı, sen in aşağı. Tamam hadi.
Biriniz yan taraftaki odaya baksın.
Ne oldu, polis mi geldi?
Eyşan!
Bahar, Can'a bakar mısın? Çıksın istemiyorum.
Tamam da ne oldu?
Ne oluyor ya? Bırakın!
Bu araba senin mi?
Evet.
Ara arabayı.
Amirim anahtar.
Evdedir, git al gel.
Ya oğlum yukarıda, korkutacaksınız. Eyşan gir içeri, sen Can'la ilgilen.
Ne yapıyorsunuz? Canı acıyor.
Onu önceden düşünecekti. Cengiz Atay, seni birinci derece cinayetten tutukluyorum. Kelepçeleyin.
Bir yanlışlık var. Bir yanlışlık var.
Cengiz.
Eyşan. Eyşan çabuk Ezel'i ara. Hadi çabuk. Eyşan. Eyşan merak etme sen. Hadi. Ne olur Ezel'i ara çabuk.
Amirim arabanın anahtarını buldum.
Ara arabayı.
Alo Ezel.
Geldiler mi?
Götürüyorlar şimdi. Cengiz ara dedi.
Okey, aradın. Sen iyi misin?
Değilim.
Eyşan. Söyle. Söyle Ezel'e bulsun beni hemen. Hadi Eyşan.
Duyuyor musun? Sana sesleniyor. Senden yardım istiyor. Bana öyle bakıyor ki.
Nasıl?
Masum. Ezel. Ben yapamayacağım. Ezel duyuyor musun? Ben yapamayacağım. Yapamayacağım.
Eyşan. Çok geç. Pişman olmak için çok geç artık. Eyşan hepimizi yakarsın. Canı da, Bahar'ı da hepimizi yakarsın. Hepsi geçecek Eyşan. Hepsi geçecek. Senle ben. Birlikte hepsinin üstesinden geleceğiz.
Bir şey buldum. Amirim bunu buldum, üstünde kan izi var.
Ne o? O benim değil ya. Ne o?
Paketteyim. Atın arabayı.
Ya benim değil dedim ya. Bırakın. Bırakın beni.
Sıra intikamın kendisine geldiğinde bağırmak istersin. Sana yapılan her şeyi. Bunların hepsini siz bana yaptınız. Bana.